Merhaba, bu bölümde saç öreceğiz. Saçımızı ben kahverengiyle öreceğim. Siz istediğiniz renkte örebilirsiniz. Kafasının tepesine kahverengi yapmıştım. Çünkü saçımız daha gür, daha hoş görünecek. Siz istediğiniz renkte saç yapabilirsiniz. Saçımı ben büyük bir tığ numarası yapıyorum. Yani büyük dediysem 3 numara tığımla yapıyorum. Bunu öreceğim. Şimdi 16 zincirle başlıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. Bir ilmek kaydırma yapıyoruz. İkinci zincirimizin içine alıyoruz. İlmeğimizi kaydırıyoruz. 13 zincir çekiyoruz şimdi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. İkinciden itibaren 3 tane sık iğne yapıyoruz. 1 2 3. Bundan sonra 4 tane dörtlü 4 tane 4 tekli trabzan yapıyoruz. Ay söyleyemedim. <laughs> 4 tekli trabzan yapıyoruz. Bir kere doluyoruz tığımıza, zincirimize batıyoruz, çekiyoruz. 3 tane ilmeğimiz oldu. Bunların hepsini tek seferde çekiyoruz. Tekrar aynı şekilde çek. Tekrar aynı şekilde çek. 4 tane oldu. Sonrakinde 5 ikili trabzan yapıyoruz. 2 kere de çekiyoruz. 1 2 ipini dola, zincirine bat. 1 2. Tekrar sonraki zincire 2 kere de 3 4 ve 5. yaptık. Yapıyoruz. Kalkülümüzün bir tanesi oldu. Bu şekilde olacak kalkülümüzün bir tanesi. Bir ilmek atlayacağız. İkinci zincirden itibaren ilmek kaydırma ile birleştireceğiz.
Zincir atladık. İlmek kaydırmayla birleştirdik. Böyle oldu. 13 zincir çekeceğiz tekrar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. İkinciden itibaren 3 sık iğne, 4 tekli trabzan, 5 ikili trabzan yapıyoruz tekrar. 1, 2, 3 tane sık iğnemizi yaptık. 4 tane tekli trabzan yapıyoruz. Az önceki yaptığımız gibi bir kere doluyoruz. Öndeki zincirimize batıyoruz. İkinciyi yapıyoruz. 3 tane ilmeğimiz oldu. Tek seferde çekiyoruz. Doluyoruz. Tek seferde çekiyoruz. Doluyoruz. Tek seferde çekiyoruz. 4 tane oldu. Bundan sonra 5 tane ikili trabzan yapıyoruz. Doluyoruz. Tığımızı ipimizi çekiyoruz zincirimizden 1, 2 seferde çekiyoruz. Tekrar 1, 2, ikinci yaptık. Üçüncüdeyiz şimdi. 2 seferde çekiyoruz. Tekrar bir tane daha yapıyoruz. Bu sonuncusuydu. 2 sefer yaptık. Bir ilmek atlayıp ilmek kaydırmayla birleştiriyoruz. Bu şekilde kaküllerimiz ortaya çıkıyor. Aynı şekilde 6 tane olacak şekilde örmeye devam ediyoruz. Aynen bu şekilde devam edecek. Az önceki gibi toplam 6 tane yapıp tekrar görüşelim. Şimdi kaküllerim bitti. 6 tane yaptım. Hatta şu şekilde de gösterebilirim. Bunları bu şekilde dikeceğiz. Kaküllerimiz olacak. Şimdi arka saç yapımına geçiyoruz. Onu da göstereceğim size. 60 tane zincir çekeceğim. 60 sık iğne, 60 tane zincir göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5.
60. Bu kadar böyle uzunca bir şey olacak. Sonrasında ikinci sık iğneden itibaren 59 tane sık iğne yapacağız. Şöyle bir, ikinciden itibaren sık iğne. Sık iğneyi zaten biliyorsunuz. Sonra lüle lüle saçlarımız olacak. 1, 2, 3, 4. Sırasıyla böyle yapıyoruz. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş bükülmeye başladı zaten. Bu şekilde 10 tane lüle saç yapacağız. Sık iğne. Gördüğünüz gibi bükülmeye başladı lüle saçlarımızı. Bu şekilde 10 tane 60 zincir 59 tane sık iğne yapıyoruz. İkinci zincirden itibaren yapmaya başlıyoruz. Lüle saçlarımız oluyor. Sıra sonunda göstereyim. Şimdi bir tanesi de bitti. Bu şekilde lüle bir tane saçımız oldu. <laughs> Tarifi tam yaparsanız bu şekilde çıkıyor. Böyle 10 tane olacak şekilde yapıyoruz. Bu bir taneydi. 9 tane daha yapıp geliyorum. Toplam 10 tane olacak. Şimdi ben bitirdim. Böyle oldu. Yani en son böyle ucu kıvırcık dalgalı oluyor. Daha kıvırcık olmasını isterseniz böyle yapıverin. Kıvırcık olsun. Şimdi kakülleri örmüştük. Saçı da ördük. Bu şekilde açtırıyoruz. Hepsi aynı dengeye geliyor. Bu şekilde en başıyla en sonunu birleştirip Şu şekilde açtırıyoruz. Birleştiriyoruz. İlmek kaydırmayla bir zincir atıyoruz ve bitiriyoruz. Bunu dikmek için uzun bir ip bırakıyoruz. Bu kadar. Bunu buradan çıkartıyoruz. Uzun bir ip bırakıyoruz. Bunu kafaya yerleştireceğiz. Bu şekilde oluyor. Ortası delik olacak. Dediğim gibi dalgalı bir saç çıkıyor. Yani kıvırcık, dalgalı. Biraz daha kıvırcık olmasını isterseniz şöyle birazcık döndürüverin. Daha kıvırcık olsun böyle. Şimdi kafamıza deneyelim. Böyle dikeceğiz. Kakülleri kıvırcık kızımız olacak. Dikim videosunda görüşmek üzere.